Üstelik sen istemiyorsun onlardan bunun için bir para. Bu bir hatırlatmadır ancak bütün akil olanlara. Mucizeler var ki nice göklerde ve yerde geçip giderler yanlarından ve yüz çevirirler onlardan. İnanmazlar çoğu da tek olarak Allah'a inanırlar yalnızca ortak koşanlar durumunda. Güvende midirler onlar gelivermesinden bir kuşatanın Allah'ın azabından, gelivermesinden veya ansızın o kıyamet saatinin kimse farkında olmadan. De ki, işte budur benim yolum, çağırırız bilerek Allah'a, ben ve uyanlar bana, uzaktır Allah her türlü noksanlıktan ve ben ve değilim ben ortak koşanlardan. Göndermedik biz elçi olarak senden önce kentler halkından vahyettiğimiz kendilerine erkeklerden başkasını. Yolculuk yapıp da bakmadılar mı yeryüzünde nasıl olmuş akıbetleri kendilerinden öncekilerin? Ahiret yurdu ise hayırlıdır daha saygılı davrananlara. Kullanmayacak mısınız aklınızı hala? O elçiler tam ümitsizliğe kapılacakları anda ve sanmaya başladıklarında kendilerinin yalancı çıkarıldıklarını, geldi yardımımız onlara. Kurtardık böylece dilediğimiz kimseleri. Azabımız çevrilemez geri suçlular topluluğundan. Andolsun dersler vardır çok ibretli onların öykülerinde sağduyu sahiplerine. Değildir bu Kur'an uydurulmuş bir kelam. Onaylayıcıdır aksine kendinden öncekileri ve kapsamlı açıklamasıdır her şeyin birden. Bir doğru yol rehberidir ve bir rahmettir iman eden bir kavme. Doğru söyledi Allah, azametli olan tek ilah.